Abi çok gizemli konuşuyorsunuz. Girmek istiyorum maden artık, bırak beni. Merhabalar dostlar, ben Retro ve yeni kasabamızdaki yeni çiftlik hayatına hepiniz hoş geldiniz. En son bıraktığımızda üçüncü gündeydik yanlış hatırlamıyorsam ve ben siz yokken bir güncük sadece oynadım. Şu an beşinci gündeyiz. Biraz para kazanmamız gerekiyor çünkü sadece önümüzdeki festivalde bulabileceğimiz çilek tohumlarını almak istiyorum. Onlar bahar ayında para kazanmamız için çok güzel bir yol. O yüzden o gün gelene kadar birazcık paraya ihtiyacımız var. Ben iki bölüm arasında sadece bir günde birazcık balık tuttum ve birazını sattıktan sonra geri kalanları buraya dizdim. <laughs> İleride işimize yarar diye. Bir tane mektubumuz varmış, hemen okuyacağım ama öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Stardew Valley serisi uzun bir süre devam edecek gibi görünüyor. Eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz bir kerecik abone olarak beni çok mutlu edersiniz. Ve dilerseniz katıl aboneliğinden de beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman hızlıca içeriye bir girelim ve yarınki hava durumuyla bir başlayalım. Evet, bakalım yarın hava nasıl olacakmış? Yarın güneşli gösteriyor. Peki falcımız o parlak küresinde neler görüyor? Ruhlar bir nebze kaygılı. Vallahi kaygılı olmasalar şaşardım zaten. Neyse gidip şu mektubu bir açalım bakalım. Merhaba, şapka satıyorum, tamam mı dürtük? Şu eski eve gel dürtük, paracık getir. Şapka faresi. Evet, oyunda şapka faresi bizi yanına çağırıyor. Güzel şapkalar sattığını söylüyor. Bu arada fark ettiğiniz üzere oyuna birkaç mod yükledim. Şu an görmüş olduğunuz renk paleti bence aşırı tatlı. Oyunu artık böyle oynayacağız. Tabii ki birçok farklı mod da deneyebiliriz en azından görsellik açısından. Bu şimdilik hoşuma gitti. Bu arada yüklediğim modlardan bir tanesi oyundaki N P C'leri nerelerde bulabileceğimizi gösteren güzel bir mod. Harita üzerinde kendilerinin nerelerde olduğunu görebiliyoruz. Bu bizim bayağı bir işimize yarayacak. Ayrıca yüklediğim birkaç mod daha var ama onları şu an <laughs> hatırlayamadım. Diğer yüklediğim modları videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakarsınız. Bir mektup daha gelmiş. Bakalım neymiş. Değerli JojaMart müşterilerimize falan filan bayağı bir uzun bir mektup kanka. Seni okumak istemiyorum. Joja şirketinden nefret ediyorum. Joja müşteri memnuniyet temsilcisi. Peki teşekkür ederiz memnuniyet temsilcisi. Sizden hiç memnun değiliz. Evet, bu arada ilk havucumuzu hasat etmiş olduk böylece. Hemen şunları hızlı hızlı bir toplayalım kanka. Şuraya ektiğim diğer havuçlar da olmuş. Harika. Şimdi bunu yaptığım için oyun bana ne verdi? yüz para verdi. Güzel. Evet, sırada yapmamız gereken kümes inşa ettir. Hayvancılığa girmemizi istiyor oyun bizden. Ve çiftçilikte seviye atlayıp bir korkuluk yapmamızı istiyor. Peki şu geri kalan ekinlerimizi hemen ben bir sulayayım.
Böyle yapıştır kanka. Henüz sulama sistemi yapamıyoruz maalesef. Çiftçilik yeteneğimiz gelişmediği için. Onun dışında ben şu sebzeleri şöyle bir paylaştırayım. Şu yaban havucundan şöyle beş tane olsun. Sandığa ayırayım. Geri kalanlarını satacağım. Aa bak burada dört tane karışık tohum varmış. Dur ben bunları da hemen şöyle bir ekeyim ya. Ama ben tarlayı yavaş yavaş şöyle şu tarafa taşımak istiyorum. Hayvanların olduğu bölümü biraz böyle bu tarafa koyacağım. O yüzden şöyle yapabilirim gençler. Nerede benim çapam? Şimdilik şöyle geçici olarak şuraya dört tanecik yer açtım. Hemen şu karışık tohumları bir ekelim. Neler çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Bizim için tamamen sürpriz olacaklar. Bu arada bugün günlerden cuma. Cuma günleri kasabamıza haritanın alt tarafında başka bir bölgeden getirdiği malları satan bir tüccarımız var. Hemen onun yanına bir uğrayalım bakalım elinde güzel şeyler var mı? Gerçi şu an dokuz yüz elli bir param var. Dediğim gibi çok da harcamak istemiyorum. Çilek tohumuna saklamak istiyorum biraz bu parayı. Ama belki işimize yarayacak güzel şeyler vardır. Selam kanka, bakalım sende neler var? Hmm, şerbetçi otu, balon balığı, demir cevheri, kiraz bombası falan filan. Aa bak burada çilek de varmış. Ve evet aslında almam gereken tohum ender tohum ama kendisi bin paraya satıyor. Bu tüccarı biraz kara borsacı gibi düşünebiliriz. Şu an Yıldız Çiğ Vadisi'nin bulunduğu ülke başka bir ülkeyle savaş halinde ve bu malların hepsi o savaş halinde olduğumuz ülkeden geliyor. Yani aslında bunlar kaçak. <laughs> Kaçak mal ticareti yapıyoruz ama şu an bin altın vermek istemiyorum ender tohuma. Bu tüccar pazar günü de gelecek. Pazar günü bin altınımız olduğu zaman belki ender tohum alabiliriz. Şimdi şöyle kasaba meydanına bir gidelim bakalım ne var ne yok. Özellikle bizim bakkal Pierre'e bir uğrayalım. Selam, naber? Sam takla atmaya deniyormuş kaykayıyla. Peki denesin bakalım. Evet, bu arada yüklediğim modlardan bir tanesi şu an hatırladım. N P C'lerin görüntülerini küçük de olsa değiştiren, onlara her mevsim için tatlış kıyafetler giydiren güzel bir mod. Dediğim gibi videonun açıklama bölümünde modların listesini bulabilirsiniz gençler. Ah bahar, soluk renklerin sezonu. Şahsen mücevher tonlarını tercih ederim. Affedersin, yine moda hakkında mırıldanıyordum değil mi? Evet Emily'ciğim, aynen öyle ama sen modadan anlıyor gibisin. Ama biz hiç ilgilenmiyoruz kanka şu an. Şu eve de bir girelim bakalım gençler. Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz bakalım. Evet ilginçtir, Sam'lerin evinde kimse yok. Tamam buradan bir çıkalım. Sam kolay gelsin kanka. Ben hemen şöyle bir meydana doğru gideyim. Pierre'in yanına bir uğrayayım. Şu sebzelerimizi satalım ve kendimize yeni tohumlar alabiliriz. Bizim muhtar da orada duruyor. Selam Başkan Louis. Aa, Louis'in bahar ayında görüntüsünde bir değişiklik olmamış. İlginç. Selam, dün gece gönderi kutuna uğradım ve ilk yaban havuçlarının hazır olduğunu gördüm. Tebrikler. Evet muhtar, ilk yaban havuçlarını hasat ettim. Hatta kendileri işte burada. Ve gidip şimdi onları satacağım. Bu arada bir tane yardım isteniyormuş bakalım. Mavi Kule okurken tüketmek için Jojo Cola arıyorum. Caroline'dan bir Jojo Cola isteği. Tamam, ona da gider bir Jojo Cola veririz. Evet, yumurta şöleni ayın on üçündeymiş. Yani bayağı bir vaktimiz var. O zaman gidelim şöyle kendimize kaliteli tohumlar alalım Pierre'den. Şunları sat bakayım kanka, ne kadar paramız var? bin dört yüz elli yedi. Peki eğer karnabahar tohumu alırsam bunlar on iki günde yetişiyormuş. Yani yumurta şölenine yetişmeyecek. Bu karnabahar tohumlarını ben yumurta şöleninden sonra almak istiyorum. Çünkü karnabaharlar yetiştiği zaman gerçekten güzel fiyata satılabiliyor. O yüzden biz gidelim.
Bütün paramızla yaban havucu tohumu alabiliriz. Böyle kırk tane alsam çok mu olur acaba? Yok, kırk tane yaban havucu tohumu aldım. Peki bunları hemen gidip ekeceğim. Selam Ebi. Oha, bugünün cuma olduğunu şimdi fark ettim. Evet, bugün cuma. Şimdileyin zaman kavramını yitiriyorum. Peki Ebiciğim, sen de gene tuhaf kafalardasın. Ben seni kendine baş başa bırakıyorum. Selam Doktor Harvey. Bu şeyler kesinlikle sağlıklı bir diyete dahil edilebilir. Tamam doktorcuğum, teşekkür ederiz verdiğin bilgilerden dolayı. Şimdi kasaba meydanındayken gidelim ve kendimize bir tane Joja Cola alalım ve onu gidelim Caroline'a verelim. Kendisiyle de ilişkimiz ilerlesin biraz. Biz bu arkadaşla tanışmış mıydık? Hayır, tanışmamışız. Morris. Joja Mart'a hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Sanırım tanışmadık. Ben Morris. Joja müşteri memnuniyeti temsilcisiyim. Joja üyesi olmaya karar verdiğinizde falan filan. Tamam Morris'cim, seninle çok ilgilenmiyorum. Görüşürüz. Şeyine bak, yukarıda çalışıyor. Aslanım benim be. Her üniversite mezununun sonu. Selam. Bir tane Joja Cola alacağım. Teşekkür ederim. Hemen bunu gidelim ve Caroline'a verelim. Bu arada benim karakterlerle ilişkim nasıl? Evet, gerçekten <laughs> çok kötü durumda. Hiç kimseyle bir kalp dahi olmamışım. Neyse, yavaş yavaş onlarla da ilişkimizi ilerleteceğiz diye düşünüyorum bakalım. Caroline'ciğim neredesin? Caroline. Hayır, mutfakta yok. Bu arada ben yüklediğim modu unuttum ya. Evet, Caroline buralarda bir yerde olması gerekiyor. Kendisini görebilirim. Neredesin bakayım Caroline'ciğim? Aa, kütüphanede. Evet, görüyorum şu an seni. Geliyorum Caroline. Sana kola getiriyorum. Bizim küçük çocuklar da burada. Selam. Aa, Jess'le ilk defa tanışıyoruz. Selam. Selam Jess. Mor saçlı kız. Bu arada kaç kişiyle tanıştık lan? Birine hediye vermi? Kanka ben hediye vermiştim zaten. Niye bunu saymadın? Evet, kasabadaki herkesle galiba tanıştık. Penny de buradaymış. Toprağa kazarsan fazlasıyla ilginç şeyler bulabilirsin. Biliyorum Penny'ciğim. Ama hemen şu kolayı benim bir yetiştirmem lazım. Caroline işte burada. Selam. Sonunda kendime biraz olsun zaman ayırabileceğim. Caroline, kimden saklanıyorsun burada? Hı? Al sana ferahlatıcı bir kola. Merhaba Retro, astığım ilanı mı gördün? Gerçekten müteşekkirim. Sana borcum bu kadar. Teşekkür ederim Caroline. Bana ne kadar verdin bakayım? yetmiş beş para. Hiç fena değil. Peki. Abi buraya koyacak hiçbir şey de bulamadık ya. Herhangi bir tarihi eser vesaire. Oyunun başından beri şansımız çok yaver gitmiyor. Ben şu elimdeki tohumları hemen bir gideyim tarlama ekeyim. Ondan sonrasında biraz balık tutmaya gideceğim. Bayağı bir paraya ihtiyacımız var. Bu arada Hayley buralarda mı? Haritada kendisini gör. Evet işte Hayley'ciğim buradasın. Hayley beni görmezden mi geliyor? Tamam Hayley'ciğim, ben de seni görmezden geliyorum o zaman. Sen bana öyle davranırsan benim de hiç umurumda <laughs> olmaz. Evet, geldik bakalım çiftliğimize. Şimdi bu kırk tane tohumu ben nereye ekeceğim <laughs> abi? Gençler bir saniye, benim burayı adam akıllı bir düzenlemem gerekiyor.
Tamamladım. <laughs> Abi kırk tane tohum gerçekten fazlaymış ilk başta. Bu arada şuradaki ekinler büyüdüğü zaman bunları buradan kaldıracağım. Aa evet bak bir tane karga uçtu, gördün mü? Benim buraya bir tane korkuluk yapmam gerekiyor ya. Korkuluk şu an yapamıyorum maalesef. Neyse dur ben biraz daha meşale yapmak istiyorum gençler. Şöyle bir ortalık biraz aydınlansın ya. Böyle on tane yapsam yeter mi bilemedim. Eh şimdilik hiçbir şeye <laughs> benzemese de en azından birazcık ortalığı aydınlattım. Pekala. O zaman gidip yatalım bakalım yarın nelerle karşılaşacağız göreceğiz. Çiftçilikte seviye atladım. Harika, artık korkuluk yapabiliyorum. Umarım bu gece kargalar ekinlerimi yememiştir. Hemen yarın çünkü korkuluk yapacağım. Ve günaydın. Bugün cumartesi, baharın altıncı günü ve bakalım hava durumu bize ne diyor. Yarın tüm gün hava açık ve güneşli maalesef. Ve kısmetimizde abi çok kötü, ruhlar bugün mutsuz. Eyvah, berbat bir gün. O zaman yapacağımız şey belli. Tamamen tarlamızla ilgileneceğiz ve çiftliğimizi geliştireceğiz. Evet, mektupta ne diyor? Elimde yeni mallar var. Yem kullanarak balıkları daha hızlı tutabilirsin. Willy. Peki Willy'e yeni bir olta gelmiş galiba, kendisi ondan bahsediyor. Hemen gideyim şuradan suyumu bir doldurayım ve tarlamızla ilgilenmeye başlayabiliriz. Bunun sulaması biraz sürecek, evet. <laughs> Maalesef kendi başıma iş almışım gibi hissediyorum ama bunlar büyüdüğü zaman bize çok güzel para getirecekler. Ve eğer yapabiliyorsam bir tane de korkuluk yapayım şöyle şu aşağıya bir yere. Bu arada yavaştan hayvancılığa girişebiliriz. Kümes için neler gerekiyordu bilmiyorum. Bizim marangoz Robin'in yanına bir uğrayalım. Aa, su bitti. Bizim Robin'in yanına bir uğrayalım bakalım. Kümes için neler gerekiyormuş. Ufaktan hayvancılığa da bir girişelim. Tavuklarla hayvancılığa başlayabiliriz. Kendilerinden yumurta toplayarak, mayonez vesaire yaparak oradan da güzel para kazanırız. Eğer ben kendime korkuluk yapabiliyorsam hemen yapayım. elli odun, bir kömür ve yirmi tane lif. Galiba var. Aynen, yapıştır bakalım korkuluk. Güzel. Korkuluğu yaptığım için bana yüz para verdi. <laughs> Peki, teşekkür ederim oyun. Şöyle şuraya koysam mı? Abi şurada meşale var. Bir dakika dur. O meşaleyi almam lazım orada. O bana dert olur şimdi. Gel bakayım. Hop. Şöyle korkuluğumuzu şuraya koyalım. Abi şurada fasulyeler savunmasız kaldı ama yapacak bir şey yok. Bu arada şuraya şöyle iki tane çit yaptım. Birer tane şöyle aşağıya doğru devam ettireceğim. Sağ tarafımızı kümes yapmak istiyorum. Hem şurada küçük bir su birikintisi var ya. Orada ördekler falan da yüzüyor. Güzel oluyor. Sol tarafa da şöyle büyük genişçe bir tarla yaparız. Ve diğer çiftlik binalarını da şöyle ilerlere doğru herhalde devam ettiririz gibi duruyor. Bakalım. Bu arada yarın başkanın doğum günü. Başkan için de bir şeyler bulsam iyi olacak. Ben en iyisi şöyle yapayım. Oltamı alayım ve şöyle yukarıdan Robin'in evine doğru bir uğrayalım. Oradan da hem hani bir önceki bölümde sarı şapkalı bir adam vardı ya, taşları kazan. Aa bak pırasa buldum. O da yolu bir açmış mı ona da bir bakalım. Aa ne kadar çok pırasa var lan. Tamam, bunları yeriz. Balık toplarken enerji verir.
Hey Linus, selam. Nereye gidiyorsun dayıcığım? Sana bir tane pırasa vereyim mi? Al bak, hem de altın yıldızlı. İyi buluş, yabani şeyler yemeyi severim. Teşekkürler. Bir şey değil Linus'cuğum. Tek başıma mutluyum biliyor musun? Öyle mi? Arkadaşlıklara ihtiyacım yok. Herkesin illa birilerine ihtiyacı vardır ya. İhtiyaç olduğundan değil, yani yalnızlık çok da iyi bir şey değil. Arkadaş edinmeden bir yüz para daha geldi. Teşekkür ederiz. Selam Robin. Hoş buldum. Çiftlik yapısı için bakalım ne istiyorsun? Evet, kümes için dört bin para, üç yüz odun ve yüz tane taş. üç yüz odun ve yüz taş sorun değil de dört bin altın biraz sıkıntı kanka ya. Bak burada ahır falan da var, kuyu var. Yani kuyu yapar mıyım bilmiyorum çünkü sulama sistemi geldiği zaman kuyuya çok ihtiyacımız olmayacak. Ama belki geçici olarak baştan yapabiliriz. Onun dışında silo, değirmen, baraka ve balık havuzu falan filan. Evet, bunlara şu anda param yetmiyor ya gençler. Aa bak, balçıkçı kümesi falan. Bunlar çok işimize yarayacak. Ve at ahırı. Ata gerçekten ihtiyacımız var oyunda hızlı ilerlememiz için. Evim çok güzel bir yerde, sence de öyle değil mi? Yani bence de güzel. Evet, dağ havası gayet ferahlatıcı. Yine çeşitli diyaloglarımıza girdiğimize ve sosyalleştiğimize göre şuradaki dağ gölünden balık tutmadan önce evet işte madenimiz açılmış gençler, harika. Hadi hemen girelim. Aa, bir ara sahne girdi, süper. Bu kim? Marlon. Hmm, tek gözünde bant var. Bu ne oğlum, Nick Fury gibi. Selam Marlon. Ne yapıyorsun? Eski maden kuyusuna bakınıyordum. Burası yıllardır terk edilmiş halde. Yine de aşağılarda oldukça fazla maden vardır. Evet kanka, kesinlikle öyle. Ama bunun gibi karanlık hiç kimsenin girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Abi çok gizemli konuşuyorsunuz. Girmek istiyorum maden, artık bırak beni. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Ne verdin lan? Oha, kırık paslı bir kılıç verdi. Eski kılıç. Paslı kılıç aldım. Peki teşekkür ederim bana paslı kılıç verdiğin için Marlon. Bu arada adım Marlon. Macera Perestler Loncası'nı yönetiyorum. Peki Marlon, teşekkür ederim. Gözüm üzerinde olacak. Eğer kendini kanıtlayabilirsen seni loncanın üyesi yapabilirim. Ah sağ ol, teşekkür ederim. Ben de loncanızın üyesi olmak için sabırsızlanıyordum. Evet, artık paslı bir kılıcımız var. Harika. Şimdi madenin en azından beşinci seviyesine kadar inebiliriz. Ondan sonrasında çıkıp birazcık balık toplayacağım. Aa, benim üstümde kazma yok lan. Niye girdiysen buraya? Çık çık kanka, hiç kazmasız buraya girmez. Aynen, ayrıl. Tamam, o zaman ben bugün birazcık balık tutayım. Yarın gelir kazmamızla beraber madenin seviyelerine inmeye başlarız. Kendimize maden toplarız. Üretim için ve para kazanmak için madene girmeye ihtiyacımız var. Evet, bugün ruhlarla da aramız çok kötüydü. Ne kadar balık yakalayabileceğiz bilmiyorum. Ben biraz bekleyeyim gençler, bakalım. Evet, bu da tutacağım bugünkü son balık olsun bakalım. Valla bugün şansımız kötü olmasına rağmen bayağı iyi balık tuttuk ya. Ve balıkçılıkta seviye atladık, harika. Abi güzel balıklar topladık. Bu gece güzel para kazanacağız. Gene sandığa gidelim, bu balıkları koyalım. Başkan gelip gece alsın bu balıkları ve yerine para bıraksın bize. <laughs> Yarın keşke yağmur yağsaydı ya. Yarın tarlayı sulamak zorunda kalmadan hemen madene girişirdik. Ama tarlayı suladıktan sonra yine koştur koştur madene gideceğiz. Artık oradaki işlere de başlamamız gerekiyor. Yine her zaman gibi şu balıklardan birer tane bırakacağım eğer sandığımda yoksa.
Tamamdır, her balıktan birer tane bıraktım. Bunlara gidip artık satabilirim. Bakalım bu gece bize ne kadar para gelecek merak ediyorum. Şu üzerimdeki malzemeleri de bırakayım ve gidelim bakalım şu bizim Yıldız Kaydı salonuna. Orada biraz arkadaşlarla takılalım, iki laflayalım ve hatta paramız da varken gidelim kahve alalım. En azından bizim hızımızı arttırsın biraz. Yarın madende ihtiyacımız olacak. Selam gençler, ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Oo, bayağı doluymuş buralar. Selam balıkçı Hasan. Hop, vadiye yeni kimselerin gelmesi çok hoş. Bayağıdır kimse gelmiyordu. Evet, ben geldim. Bazen bu şehre nasıl geldim merak ediyorum. Kanka ee, iyi ki geldin. Ne haber gıcık aksi insan? Neden beni rahatsız ediyorsun? Yalnız kalmak istiyorum. Valla sana kafayı bir atarım. Aa, Marnie'nin kıyafete bak. Clint'i hep buralarda görüyorum fakat kimseyle konuşmuyor. Kanka yalnızlıktan ya. Olur böyle şeyler. Selam Lia. Evimi mevsimlere göre tasarlamayı seviyorum. Aa, Lia'nın kıyafeti bak güzelmiş. Ben bu modu sevdim gençler ya. Selam Pam teyze de burada. Pam yanıt vermiyor. Evet, Pam gene geçmişe takılmış muhtemelen. Üzgün bir şekilde takılıyor. Selam Hancı. <laughs> Yıldız Kaydı Salonu'na hoş geldin. Sana ne vereyim? Birazdan kahve alacağım kanka, bekle. Bugün Emily ile ben konuşmuştum ya. Tamam, hemen şuradan bir kahvemizi alalım. Kahve üç yüz mü? Abi çok da pahalıymış ya. Neyse, artı bir hız veriyor. Bir tane olsun alalım. Burada başka kimse var mı? Gençler buralarda mısınız? Kimse yok. Tamam, o zaman evimize doğru yavaş yavaş gidelim. Zaten havada karardı. Biz de yarın için hazırlıklarımızı yapalım. Ondan sonra madene dalalım ve şu kılıcı artık kullanmaya başlayalım. Evet, tarlam şu an iyi durumda. Korkuluğum var. <laughs> Ama aynı şeyi şuradaki fasulyeler için söyleyemeyeceğim. Kendileri hala tehlikede. Onun dışında yarın yanıma kılıcımı ve tabii ki kazmamı alacağım. Ama yiyeceğe de ihtiyacım olacak. Daha doğrusu enerjiye. Valla şu yaban avuçlarını yanıma alabilirim ya. Bilmiyorum ki. Ya da şu yosunlardan alırım belki. Bilemiyorum. Neyse, gidelim bir yatalım bakalım. Yarın hepsine karar veririz. Hadi iyi geceler. Ve balıkçılıkta bir seviye daha. Yes! Yengeç çömleği açılmış ve deniz öğünü tarifi açılmış. Çok güzel. Henüz bir mutfağımız yok. Evimizi Robin'e gidip geliştirince bir mutfağımız oluyor ve bu tür tarifleri orada yapabiliyoruz. Peki bakalım bugün ne kazandık? sekiz yüz altmış üç para kazandık sadece balık satarak. Güzel. Hadi uyuyalım artık. Ve günaydın. Saat sabah altı ve bugün pazar. Bakalım yarınki hava durumu nasıl? Yarın gene güneşli. Yapma be kanka be. Abi sen bari güzel bir şey söyle. Tamam, ruhların keyfi yerindeymiş. Güzel. Ve Soslar Kraliçesi programına bakalım. Bize yeni yemek tarifleri öğretsin. Wok'da kızartma tarifi öğrendik. Güzel. Şimdi hemen buradan çıkalım. Aa, mektup gelmiş lan. Ne geldi? Sevgili çiftçi Retro, tanıştığımız zaman büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Evet, kesin Robin'den geliyor mesaj. Aslında çok hoş bir yermiş. Teşekkür ederim. Bakalım bizim için neler söylüyor. İlk olarak mutfak ekletmeni öneririm. Mutfakla öğrendiğin tarifleri yapabilirsin. Evet, az önce dediğim şeyden bahsediyor. Peki, teşekkür ederim Robin. Sana da bir ara mutfağı yaptıracağım, merak etme. Aa, bu arada patateslerim olmuş, güzel. Hemen şunları sandığıma ekleyeyim. Ve şu diğer ekinlerimi sularsam hızlı hızlı herhalde madene gitmek için yeterince vaktim olacak. Aa, bu arada bugün bizim muhtarın doğum günüydü ya, değil mi? Oğlum muhtara ne vereceğiz lan? Şu an verebilecek pek bir şeyim de yok.
Ne yapalım, ona bir çiçek bari götürelim o zaman. Aa bu arada bizim şu kara borsacı tüccar da geldi ya, bugün pazar. Ne yapsak gençler, kendimize bir bin liralık tohumdan alsak mı acaba? Ben bu sefer de es geçiyorum ya o nadir tohumu. Boş ver, almayalım. Kılıcımı aldım. Çapamı aldım. Yanıma şöyle biraz yiyecek alayım. Kanka şöyle e, dört tane patates yeter mi ya? Neyse yetecek artık. Şuradan hemen çiçeğimi de alayım bir tane, gidip başkana vereceğim. Tamamdır. Başkan uyandı mı acaba? Abi saat sekize on var. Başkan kalk, sana çiçek vereceğim. Bugün senin doğum günün. Abi çiçek daha buldum lan. Abi buna gerek yoktu ya, bir dakika dur. Neyse bu çiçeği de başka birine veririz şimdi yolda giderken. Kara hindiba çekil. Aa ara sahne. Başkan yıkık dökük bir binanın önünde üzülüyor. Aa selam. Selam muhtar, ne haber? Neye bakıyoruz? Ne kadar da göze batıyor. Yani bayağı eskimiş evet. Burası Pelikan kasabası halk evi ya da ondan geriye ne kaldıysa işte. Evet bayağı harap durumda be kanka, haklısın. Ne yapacağız? Eskiden kasabanın eğlence ve toplanma merkeziydi. Bugünlerde gençlik televizyonun önünde oturup toplumla ilişki kurmaktan kaçınıyor. Yani abi böyle bir kasabada bunu söylüyorsan. <laughs> Joja şirketi toprağımı satmam için beni zorluyor ki burayı depoya çevirebilsinler. Kanka satma bence. Eğer bir başkası daha Joja şirketi üyeliği alırsa araziyi satacağım. Ya yapma be muhtar, hiç gerek yok. Yani şu doğayı katletmeyelim. Böyle kalsın, yeşil kalsın. Ah, gel içeri geçelim. Hadi geçelim bakalım. Evet muhtar da bize dert yanıyor. Haklı bir yandan. Yani şirketler doğal arazileri, toprakları ele geçirmeye başlamış. Hmm, bu da ne? Sanırım Vincent ve Jess burada oyun oynuyormuş. Olabilir. Burası hatırladığımdan daha harap halde. Aha, elma çıktı lan, yeşil elma. El sallıyor. Ne? Kayboldu. Elma bir tek bize mi görünüyor? Muhtar, burada bir şeyler var. Sorun nedir? İyi misin? Abi şurada bir şey vardı. Şimdi gördüm. Bir şey mi gördün? Hmm, burası kesin sıçanlarla doludur. Kesin. Gençler bunlar Junimo. Junimolar bu kasabadaki ruhlar. Onlara yardım edeceğiz ve onlara yardımlarımızın karşılığında onlar da bize yardım edecekler. Burada çok tatlı bir hikaye devreye giriyor oyunda. Şey, sanırım eve gideceğim. Acıkmaya başladım. Tamamdır muhtar, görüşürüz. Kendine iyi bak. Bundan sonra burayı açık tutacağım. Belki fazladan zamanın olursa o sıçanları yakalamaya yardım edersin. Olur, yardım ederim muhtar. Evet, halk evini yavaş yavaş inşa etmeye başlayabiliriz artık. Hemen şöyle bir gelmişken bir girelim. Bu arada başkana elimde çiçekle kaldım lan. Doğum gününde kendisine çiçek verecektim. Evet, ne diyordum? Burada bak bir tane daha ka- var. Kaçtı turuncu. Burada çok ilginç okuyamadığımız bir yazı var. Buranın ihtiyacı olan malzemeleri toplayarak inşa edeceğiz. Ve bunun karşılığında Junimo'lar bize çok güzel hediyeler verecek. Ama öncesinde yapmam gereken başka başka şeyler var. Evet, Louis ne diyormuş bakalım. Öğlenki çay partim için kara hindiba lazım. Hem de bir tane biletli görev. Abi bunu kesin yapmam lazım. Oğlum şurada bir yerde kara hindiba vardı lan. Şu Fulya ile beraber o kara hindibayı da veririz. Abi daha bir madene gidemedik ya, bir dakika. Gel bakayım kara hindiba. Oğlum kara hindibayı kopardım. Toplayıcılık üzerine level atladım lan. Çok iyiymiş. Peki şikayet etmiyorum. Güzel. Şimdi başkanı bulsam yeterli. Kendisinin hem isteğini yerine getireceğiz hem de onun doğum gününü kutlamış olacağız. Muhtar evde misin? Abi ara sahneler git git bitmiyor. Bu ne?
İstediğim şeyi getirmişsin, mükemmel. Evet, sen de bana bilet vermişsin, teşekkürler. Ve bugün senin doğum günün. Doğum günün kutlu olsun muhtar. Aa, çok düşüncelisin, bu güzel bir hediye. Başkanla bir kalp arttık. Şimdi şu bileti hemen şuradaki makinede bir harcayalım bakalım. Oo, on iki tane havuç tohum veriyor. Abi harika. Yalnız benim bunu şu an ekmeye hiç vaktim yok. Ben bunu gidip hemen evdeki sandıklardan bir tanesine koyacağım. Bu arada Louis'ten yüz yirmi para kazandık, harika. O ne lan? Oha, pasta buldum. Çok iyi. Gençler yüz elli enerji veren çikolatalı pasta buldum. O zaman şu havuçları yanımda götürmeme gerek yok. Mağarada zaten bu çikolatalı pasta yeterince işime yarayacaktır. Bunu koy kanka. Umarım bir sonraki gün bunları ekmeyi unutmam. Tamamdır, artık gidebilirim. Hadi yardır, kahveni iç. Ve koş bakalım retrocum. Gazla. Hadi gir bakalım madene. Hemen ilk seviyeden bir başlayalım. Kendimize bakır, taş, demir vesaire toplayarak yepyeni malzemelerin üretimi için. Evet, burada şöyle yapışkan canlılardan var. Bunlar balçıkça ve oyundaki en basit düşmanlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Kanka benim bakıra ihtiyacım var ya. Evet, işte burada. Gel bakalım bakırcık. Hemen aşağıya devam edelim. Beşinci kata indiğim zaman bir asansör açılacak. Şu böcekleri de hiç sevmiyorum ama şu etleri gerçekten işe yarıyor. Beşinci kata indiğim zaman asansör açılacak artık asansörle. Aa, ayakkabı buldum lan. Oha, çok iyi. Hemen giyelim. Artı bir savunma veriyormuş. <laughs> Süper. Bu arada şu an üzerimdeki envanter slotu... Bak bak şuradaki şeyi gördün mü? Salak saklanıyor orada. Bunlar kaya yengeçleri miydi ne, öyle bir şeydi. Üzerimdeki envanter slotu şu an burada toplayacaklarım için galiba yeterli olmayacak ama yine de şansımızı bir deneyelim. Oha, iki tane yengeç var lan. O üç tane. Abi şu an ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum. Süper oldu bu. Bu yaratıkları öldürdükçe belli bir kotayı dolduruyoruz ve bu kotanın sonunda bize belli ödüller veriyor. Hemen inelim bakalım dördüncü kata. Kanka burada bulabildiğim şu an her şeye ihtiyacım var ya. Aa bak şurada turuncu taş var. Kanka şu özü, tohumu falan at ya. Yeşil su yosunu. Bunları ben zaten illaki buluyorum. Yüzey kristali bulduk, güzel. Bunlar bayağı işimize yarayacak parçalar. Gençler ben şöyle hemen etrafı bir derleyeyim, toplayayım. Şunlarla bir savaşayım. Evet, beşinci kata geldim. Güzel. Artık asansörümüz aktif. Buradan üst kata veya diğer ulaştığımız katlara in çık yapabiliyoruz. Şimdi diğer madenle ilgili yapmamız gereken şey de madenin kırkıncı seviyesine ulaşmak. Tabii ona şu an ulaşamayacağız, mümkün değil. Ama ben enerjim yettiğince şöyle biraz aşağılara doğru inmeye çalışacağım bakalım.
Ve onuncu kata geldim sonunda. Burada güzel bir sandık karşılıyor bizi. Deri çizmeler. Peki oyun bize deri çizme ödülü verdi. onuncu kata ulaştığım için teşekkür ederim. Hemen bunları giyelim. Bir savunma bir dokunulmazlık veriyormuş. Abi şu ayakkabıları da yeni bulmuştuk ama kendisinin yerine ye-, daha iyisini bulduk. Abi oyun bir anda hack and slash'e döndü. <laughs> Şu dandik kılıçla. Lan bu kılıç da hakikaten çok dandik ya. Biraz daha enerjim kaldı ama saat on bir buçuğa geliyor. O yüzden artık buradan çıkıp eve doğru gidebiliriz. Bence fena şeyler toplamadım. Bak bayağı bakır cevherim, böcek eti falan var. Yüzey kristali falan da bulmuşum. Peki güzel. Geldik mi? Neredeyiz? Şu hemen üzerindeki malzemeleri sandıklara doğru bir bırakayım. Şunu da yerleştir. Şu ayakkabı da üzerimde kaldı. Neyse kalsın, sıkıntı yok. Evet, hemen yatağıma doğru uykuya geçiyorum. Ve yavaş yavaş bu bölümü de burada sonlandıralım gençler. Toplayıcılıkta seviye üç olmuşuz. Güzel. Ve madencilikte de seviye atlamışız. Harika, artık kiraz bombası yapabiliyoruz. Pekala. Abi savaşçılıkta da seviye atlamışız ya. Sağlamlık yüzüğü falan gelmiş. Peki, teşekkür ederiz. Evet, bu bölümde böyle olsun gençler. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Kasabamızdaki hayatı yavaş yavaş öğreniyoruz ve çiftliğimizde yavaş yavaş geliştiriyoruz. Ekinler ekiyoruz, madene inip madencilik yapıyoruz ve yaratıklarla savaşıyoruz. Bence gayet güzel ilerliyor. Umarım siz de aynı fikirdesinizdir. Ve bölümün başında da hatırlattığım gibi lütfen videoyu beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve biliyorsunuz yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum gençler. Bir sonraki videoda yepyeni bir Stardew bölümünde ve tabii ki diğer serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Valla sana kafayı bir atarım.